Şimdi girdim okula. Siz ne yaptınız?
Ha, biz de şimdi çıktık evden, psikiyatriste gidiyoruz.
Her şey yolunda mı? En son bana gitmek istemiyorum demişti.
Yok, bir sorun yok şimdilik yani.
İyi, tamam.
Ben zaten onu okula bırakacağım. Geldiğim zaman konuşuruz.
Tamam. Zeynep. Günaydın. Nasılsın?
Günaydın. Bu dünkü olayla ilgili bir şey söylemeyeceksiniz değil mi?
Yo. Ben öğlenleyin antrenmanımız var, unutmadın değil mi diyecektim.
Tamam.
Atsana bana. Ne oldu yine?
Neredeydin dün gece?
Neredeymişim?
Bilmem. Zeynep dersem hatırlar mısın?
Ha. Evet ya şey dün okuldan...
Neden sen sürekli Zeynep'in peşindesin Kerem? Ha? Neden?
Ne diyorsun?
Sana soru soruyorum. Neden sürekli Zeynep'in yanındasın diyorum. Tayfun meselesinde yanındaydın. Kötü olduğu zaman yanındasın. Dün oradaydın. İyi olduğunda da oradasın. Neden sürekli Zeynep'in yanındasın? Bunda bir şey var.
Barış, saçmalama. Uyduruyorsun, tamam mı?
Kerem, ben sana sordum. Zeynep'le sevgili olmadan önce sordum. Zeynep'ten hoşlanıyor musun, hoşlanmıyor musun dedim. Sen bana ne dedin? Hayır demedin mi?
Evet dedim. Ve hala dediklerimin arkasındayım.
Yalan söylüyorsun Kerem.
Barış, bak kapa çeneni ve beni sinirlendirme, tamam mı?
Sinirlenirsen ne olacak ha?
Ne oluyor orada?
Bir şey yok hocam. Geri zekalı, geri zekalı konuşmalar.
Kerem'le mi yaptın bunların hepsini sen?
Evet. Ne oldu ki?
Yok bir şey. E, Barış neredeydi peki? O niye gelmedi?
Kavga ettik onunla dün.
Hadi canım.
Hı. Ya hiç anlamıyor ki beni Yağmur. Ya sürekli böyle akıl veriyor. Yani annem de aynı şeyleri söylüyor bana. Ama Kerem,
Kerem.
ya inanmayacaksın ama Kerem anlıyor beni. Ya ne yanlış yapıyorsun diyor, ne akıl veriyor, ne git annenle konuş diyor. Sadece anlıyor yani.
Hmm.
Ne hım.
Barış seni anlamıyor ama Kerem anlıyor. Enteresan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.